Sen biliyorsun ben şarkıcılık yaptım, onun için bıraktım.
Evet.
Abi öyle garip bir duygu ki bu. Şimdi sahnede çok büyüksün. Çocuğum da.
He.
Bir iniyorsun hiçbir şeysin. Minibüse biniyorsun. Böyle gidiyorsun, tamam mı?
<laughs>
Ondan sonra abim beni kucağına alıyordu para gitmesin diye bile.
Biliyorum, anlatmıştım.
Anlattım ya hikayeyi.
Televizyonda anlatmıştım bir gün de oradan biliyorum.
Televizyonda. Bir baktım ben böyle, ben hiç aslında böyle oturuyorum abimin kucağında. Star az önce sana aa lay lay lay. Dedim ki yok abi bana göre değilmiş.
O zaman çocuk yıldızlar için de kötü ha bu dizi oyunculukları falan.
Abi para kazanırsan iyi.
<laughs> Gireceği garantiden.
Ya aslında ben size söyleyeyim, bu işin içinde bir çelişki var yani. İnsanlar dışarıdan bakan insanlar bunu göremiyor bazen. Yani işte Trabzon'da konser verdi, altmış yetmiş bin kişi geldi.
Hı hı.
Ondan sonra en nihayetinde odaya gidiyorsun, kumanda aleti, yalnızsın.
Yalnız. Çok acıklı değil mi?
Çok enteresan, düşünebiliyor musun? Biraz evvel yıkılıyordu ortalık.
Bunu, bunu birçok insan söyledi bana. Ya insanlar senin için sokaklarda ölüyorlar ama sen yalnızsın.
Yalnız.